Neşet Ertaş özellikle Kapadokya bölgesindeki abdalların temsilcisi, sözcüsü ve en büyük aşıklarından, en büyük sanatçılarından birisidir. Uyur İdik Uyardılar programında abdalların Alevilikle ilgili bağlarını, ilişkilerini ve günümüzdeki abdalların sanatçı kişiliklerini konuşmaya çalışacağız. Her zamanki kadim yoldaşımız Süleyman Can'la birlikte sözü Neşet Ertaş adına ona uzatayım.
Neşet aslında sözcük anlamıyla da ortaya çıkma, var olma, doğma, vücut bulma anlamına da geliyor. Kendisini şöyle anlatıyor. 1938 cihana Kırtıllar köyünde geldim dediler. Babama Muharrem, anama döne, dedim sen atayı bildin dediler. O zaman babamdan öğrendim sazı, engin gönül ile hakka niyazı. 10 yaşında yaktı bir ahu gözü, Mecnun gibi çölde kaldın dediler. Burada da zaten anlaşılacağı gibi Neşet Ertaş 1938 yılında dünyaya geldiğini öğreniyoruz. Köyün adı Kırtıllar Köyü, Kırşehir, Akpınar, Kırşehir ili Akpınar ilçesine bağlı bir köy. Muharrem Ertaş zaten kamuoyunun da bildiği, herkesin de bildiği önemli bir hak aşığı. Orta Anadolu'da, Kırşehir'de, o bölgede özellikle damgasını vurmuş bir bozlak ustası. Babası da önemli bir hak aşığı olduğunu zaten kendisi de burada söylüyor. Kamuoyu tarafında da tanınan bir insan Muharrem Ertaş. Muharrem Ertaş'ın oğlu. Annesinin adı da Döndü. Aynı zamanda yine Neşet Ertaş'ın da belirttiği gibi 10 yaşından itibaren aslında bağlama çalmayı ya da müzikle, müzikal enstrümanlar kullanmaya başladığını öğreniyoruz. Sazı da yine babasından öğreniyor. Kendisi zaten Seyit Ali Can da dediği gibi aptal kendisi. Yani aynı zamanda Alevi Bektaşi kültürüyle yetişmiş olan, o ortamda, yaşadığı ortamda semahlar dönülen, nefesler okunan, sazlar, bağlamalar çalınıp deyişler söylenen bir ortam ve o ortamda büyümüş ve Alevi Bektaşi kültürünün aynı zamanda kültürünü de almış olan bir insan. Kendisi 8 yaşına kadar Kırtıllar Köyü'nde yaşadığını, 8 yaşından sonra ailesiyle birlikte İbikli Köyü'ne yerleştiğini öğreniyoruz.
12 yaşında annesini kaybetmiş. Babası Arzu isimli bir kadınla evlenmiş yeniden. 2 yıl Kırıkkale'de yaşamışlar. İlkokul çağında keman ve ardından da bağlama çalmayı öğrenmiş. Tabii bağlama, hem keman hem bağlama çalınca aslında yörede aranan bir insan olmuş. Aynı zamanda düğünlerde, sohbetlerde, muhabbetlerde Neşet Ertaş çağrılmış, aranan bir insan olmuş. Babasından çok etkilendiğini görüyoruz. Diyor ki zaten babamla ben aynı ruhun insanlarıyız. Kendi konuşmasından bunu öğreniyoruz. Yani aynı kültürden beslendikleri ve babasının izini sürdüğünü görüyoruz. <clears throat> Çok iyi bağlama çaldığı için göz dolduruyor. Zaten çıkarmış olduğu kasetlerden, ortaya koymuş olduğu müzikal icralardan bir bağlama ustası, bir bağlama virtüözü olduğunu da görüyoruz. Türkülerde değişik üsluplar, herhangi bir eserde aynı eser üzerinde değişik üsluplar kullandığını da görüyoruz. Kendi sözlerini kendi müziğiyle icra etmeye başlıyor 1950'lerden itibaren. Demek ki 15-17 yaşlarından itibaren aslında kendi eserlerini, kendi müziklerini, kendi sözlerini de yazıyor ki garip mahlasını kullandığını biliyoruz. 1950 yıllarında, 50'li yıllarda TRT Ankara Radyosu'nun Muzaffer Sarısözen'in yönettiği Yurttan Sesler programına katılıyor. Orada Geleli Gülmedim Ben Bu Cihana Bozlağını söyleyerek o eseriyle de ünleniyor. O programa çıktığında kendisi 14 yaşında. 1970 yıllarına kadar 15 günde bir misafir oluyor bu mahalli sanatçı olarak. Ankara Radyosu'nda 15 günde bir mahalli sanatçı olarak çağrılıyor ve orada bozlaklarını söylüyor. İlk taş plağını 1957 yılında yapıyor. Ankara'da Casablanca Gazinosu'nda sahne alıyor uzun bir süre. Birçok konserlere katılıyor. Dönemin aşıklarıyla, ozanlarıyla birlikte birçok sohbetlere, konserlere gidiyor. 1976 yılında bir konser anında felç geçiriyor. Bir süre müziklerden, konserlerden uzak yaşıyor. 1979 yılında Almanya'da bulunan kardeşi Necati, Neşet Ertaş'ın tedavisi için Neşet Ertaş'ı Almanya'ya çağırıyor. Tedavi için oraya gidiyor ve tedavisi olduktan sonra düzeliyor ve Almanya'da bu tarihten itibaren de Almanya'da kaldığını görüyoruz. Avrupa ülkelerinde sayısız konserler veriyor. 100'den fazla 33'lük ve 45'lik plak çıkarıyor.
Bugüne kadar 500'e yakın eseri olduğu tahmin ediliyor. 25'e yakın da CD'si var. Bu önemli hak aşığını 25 Eylül 2012'de Hakk'a yürüdüğünü görüyoruz. Haklı hak olduğunu görüyoruz. Vasiyeti üzerine de gömütü Kırşehir'de Bağbaşı Mahallesi'nde bulunan babasının mezarının ayak ucunda olduğunu öğreniyoruz. Evet, Ozanlık yönüne geçmeden önce ben yine Seyit Ali Can'a bir söz verelim. Bakalım neler söyleyecek. Daha sonra Neşet Ertaş'ın hem Ozanlık yönü hem de Neşet Ertaş aynı zamanda Alevi Bektaşi kültürüyle de büyüdüğü için Alevilikle ilgili de bir takım eserler, nefesler, sözler söylediğinde burada belirtelim ve onunla ilgili örnekleri de vermeye çalışacağım. Buyur Seyit Ali Can.
Estağfurullah. Erenler, Abdallar Anadolu'da, özellikle Kapadokya'da, yani Rum diyarı dediğimiz bölgede ve dergahlarda, büyük Alevi dergahlarında Hristiyanlık dönemindeki Hristiyan gömlekli Alevilerin bulundukları manastırlarda, bu bölgelerde, dergahlarda içli dışlı dergahın bir elemanı gibi çalışan bir görüntü veriyor. Okumalarım bana böyle bir görüntü veriyor. Yani bugün de baktığımız zaman özellikle Hacı Bektaş dergahına bağlı coğrafyada abdalların yoğun bir şekilde yaşadıklarını görüyoruz. Ve Battal Gazi dergahında da o civarda da çok yoğun bir şekilde oraya bağlı olarak da çalıştıklarını görüyoruz. Tarih okumalarında da Suriye, Halep, Antep, Gaziantep oralarda da abdalların bol miktarda bulunduğunu belirli anlamda görmek mümkün.
Evet.
Aşık Paşazade, Osmanlı'nın ilk tarih yazarlarından olan Aşık Paşazade bize aktardığı imparatorluğu kuran, Osmanlı dediğimiz Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran dört temel güçten bahseder. Bu dört temel güç Abdallan'ın Rum, yani Rum Abdalları, Bacıyan'ın Rum, yani Rum bölgesindeki Bacılar örgütü, Ahiyan'ın Rum, Rum bölgesindeki Ahi şehirlerdeki Ahi teşkilatları ve Horasan erenleri. İslam gömlekli olan bir tek Horasan erenleridir. Diğer geri kalan üç örgüt, üç temel güç Anadolu'nun temel dokularından, temel örgütlerindendir. Bu Abdallar Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundaki dört temel güçten birisi. Dört temel güçten birisi. Ve Alevi dokulu insanlar. Ve daha önceki programlarda her birisini teker teker tanıttığımız Pir Sultan Abdal, Sadık Abdal, Kazak Abdal, Kaygusuz Abdal, Teslim Abdal, Abdal Musa gibi Abdal ismi çok yaygın bir şekilde bu mahlasında isim olarak kullanılan çok sayıda insanlar görüyoruz. Ancak 17. yüzyıldan sonra böyle Abdal adını kullananları pek fazla görmüyoruz. Yani 18. yüzyıl, 19. yüzyılda artık o imparatorluğun kuruluş aşamasındaki temel güç yavaş yavaş biraz daha toplumun alt katmanlarına doğru gidiyor, alta doğru gidiyor ve bugüne baktığımızda en yoksul, en dışlanmış, en uzaklaştırılmış bir kesimden söz ediyoruz. Bu kesimin temsilcilerinden birisidir Neşet Ertaş. Abdalların birisidir ve bunlar gerçekten müzik konusunda son derece yetenekli, çok son derece usta ve son derece de bu işi becerebilen insanlar. Kapadokya'da, Orta Anadolu'da yaşadıkları bölgede ne kadar düğün, sünnet düğünü, kına neyse, ne tür eğlence varsa bunların elinden geçiyor ve bunlar tarafından yapılıyor, bunlar tarafından organize ediliyor. Ve Neşet Ertaş'ın hayatını okuduğumuzda da İş Bankası yayınlarından çıktı. Nehir Söyleşileri olarak okumayan canlara tavsiye ederim. Mutlaka Neşet Ertaş'la ilgili bu kitabı okumalarında yarar görüyorum. Neşet Ertaş da bunlardan biri ve Neşet Ertaş'ın yine Alevi Hak Aşıklarında gördüğümüz bir mahlası var. Garip. Belki siz söz edeceksinizdir bundan mutlaka. Ve yine en mütevazi sözcüğü kullanıyor. Garip olarak kendisini şiirlerinde mahlas olarak görüyoruz. Böyle bir yapısı var. Şimdi Erenler, biraz önceki o açık söylemek lazım aslında. Yani Osmanlı adını alan imparatorluğun kurucusu 4 tane güç var. Bu 4 gücün 4'ü de Alevi.
Evet. Evet.
4'ü de Alevi. Bunlar kuruyorlar.
Odman aslında. Odman, evet.
O Otman ama sonra merkezi otorite <clears throat> Ortodoks İslam'a doğru kaydıkça o Otman Osman oluyor. Osmanlı İmparatorluğu oluyor ve biz Aleviler nedendir bilinmez, resmi <clears throat> gerek Osmanlı merkezi otoritesinin gerekse daha sonraki kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin <clears throat> resmi ideolojisi bize Osmanlı'ya kendileri gibi bakmamızı istiyorlar. Biz de öyle bakıyoruz. Yani bu imparatorluğu kuran Alevi güçleri, Alevi motifleriyle kuruluyor. Bir Alevi devleti 1500'lü yıllara kadar, yani Kanuni'nin tekrar Ortodoks İslam'ı devletin yapısının içerisine sokmaya başlayana kadarki dönemde. Bu temel dört güçten birisi Abdallar. Abdallar'ın Rum Abdalları. Bu kadar güçlü bir doku, güçlü bir kitle, Alevi kitlesi özellikle Safavi Osmanlı çatışması içerisinde verilen zayiatlar içerisinde en büyük kayıpları verenlerden birisidir. Kuyucu Murat Paşa'dan hesaba katın. İran seferine çıkmadan önce Kapadokya'ya giriyor. Abdalların oldukları bölgeler başta olmak üzere herkesi 65 bin, İsmail Hakkı Uzunçarşılı'nın söylediği rakamla söylüyorum, 65 bin Alevi'yi katlediyor. Sadece Kuyucu Murat Paşa. Bu zayiatı verenlerden, güçlerden birisi de Abdallar. Abdallar zayiat veriyor. Ve bu Osmanlı kendisini kuran güçlere daha sonra farklı bir gözle bakıyor. Alevilere baktığı gibi dışlıyor, iteliyor, ötekileştiriyor. Kanuni zamanında Abdal merkezlerinden birisi olan Battal Gazi Dergahı'nı denetleme görevi verdikleri Kadı İrşat. Kadı İrşat oraya gidiyor ve Ezel Bahar Bayramı'nda, yani Nevruz Bayramı'nda kendi anılarında şöyle yazıyor. Anadolu'da Seyit Battal Gazi tekkesi ki bir daru fuski delaldir. Yani büyük günahların işlemişlerin yeridir. Her yerden anasını atasını azarlatmış battallar, İşten kaçıp ışık olmuş postunu boklar aptallar, özür diliyorum. Ama bu tabiri kullanıyor. Aptallar.
Yani kendisini kurucu güce artık bakış açısına bakın, değerlendirmesine bakın. Sazı melahi gibi, yani saz melekleri gibi, dem ve ses çihreleri gibi, demden ve müzikten sarhoş olmuş gibi kutsal sakallarından arınmış yüzleriyle, sakalsız yani, demek ki Aleviler sakalsız bir şeyleri var. Abdalların da yüzleri var. Alınlarında Ebru ile yazılmış kara yazılarını rahatlığıyla gelmişlerdi. Danışment müderrislerine küsen, sipahi ağasından incinen yalın yüzlüler, Seyit Battal Gazi Ocağı karındaşımızdır deyi varırlar, soyunurlar, kazan kaynatırlar. Yani lokma dağıtırlar, lokma yerler. Işıklar onları, ışıklar yani kadim Aleviler, Anadolu'nun kadim Alevileri semayü sefa deyi, yani samah dönerek kendi ezgileriyle oynatırlardı diye bakıyor. Artık bu noktaya geliyor Abdallar, Aleviler gibi ötekileştirilmiş, itilmiş bir pozisyon alıyor. Ve bu devam ediyor 2. Abdülhamit'e kadar. 2. Abdülhamit'le birlikte 2. Mahmut tarafından kapatılan dergahlar, Hacı Bektaş Dergahı da kapatılıyor. Hacı Bektaş Dergahı'nın yeniden açılması tamamen Abdülhamit Aleviliğine uyma taahhütleri ve sözleri verilmesiyle başlıyor. O sözler ve verilmesiyle beraber artık bu coğrafya, Kapadokya, Abdalların olduğu coğrafya biraz namazına, niyazına, İslami, Sünni İslami namazına kılan, orucunu tutan, hacca maddi imkanı varsa hacca giden bir İslam Alevisi gibi bir dokuyla besleniyor ve bu Cumhuriyet'e kadar devam ediyor. Zaten Cumhuriyet'teki ideolojide Abdülhamit Aleviliğinin, Sünniliğinin üstüne Türk İslam sentezini koyarak sürdürüyor. En çok kendilerini garip hissettiklerini, kendilerini öteki hissettikleri dönem bu son dönemdir. Bu son dönemdir. Ve bunu her birisini dinlediğinizde, okuduğunuzda özellikle bu coğrafyanın yazarlarından, yani Abdal edebiyatının yazarlarından İmdat Avşar'ın hikayelerini özellikle sağlık veririm bütün canlara. Bu Alevilerin, Abdal Alevilerin neler yaşadıklarını, nasıl ötekileştirildiklerini, o ötekileştirilerek yaşamanın yarattığı tahribatları ve fiziki tahribatlarını bu hikayelerde bulmak mümkün. Cahildim, dünyanın rengine kandım.
Yani dünyanın varına, dünya nimetlerine kandım. Hayale aldandım, boşuna yandım. Boşunaymış dünyanın nimetlerine aldanmak. Seni ilelebet benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin.
Evet.
Ya bu bir taç ya. Yani şiir yazmanın şiir yazmanın bir nirvanası, en büyük noktası. Garibim, yani mahlasını kullanıyor. Garibim mahlasını kullanıyor. Garibim can yakıp gönül kırmadım. Senden ayrı ben bir mekan kurmadım. Daha bir gönüle ikrar vermedim. Batınım sen oldun, zahirim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Bu Alevice yazılan bir deyiş, bir söz, bir güzellik.